Merhaba arkadaşlar, kripto paralara şöyle bir bakalım. Tabii ki dolar endeksi ile başlayacağız. Hafta sonu yapmış olduğum analize göre dolar endeksinde bir değişiklik yok. Grafiğimiz saatlik, gördüğünüz gibi çok az değişiklik var. Dolayısıyla buna herhangi bir şekilde yüz beş yedi direncinin altındaydı, yön belirlendi demek mümkün değil. Hala o bölgede duruyor. Amerikan borsalarının açılmasını bekleyelim. Belki o zaman biraz daha yönünü belli eder. U S D T dominans arkadaşlar, net bir şekilde bir gevşeme var. U S D T dominansta bu düşüş biliyorsunuz kripto paraların işine yarıyor, onları güçlendiriyor. Bitcoin dominansta yön yukarı yukarı doğru hareketlenme dikkat çekiyor. Others'a bakalım. Burada da bir yatay hareket diyelim arkadaşlar. Grayscale Bitcoin Trust yatay hareketi sürdürüyor. Nasdaq Kripto Endeksi yatay hareketi sürdürüyor. Orta vadeli, kısa vadeli olarak yukarı doğru yönlü, kısa vadeli yukarı hareket temayülü gözden kaçmıyor. Bitcoin C M E Futures yukarı doğru hareketli arkadaşlar. Arkadaşlar total değeri bir trilyon elli altı milyara genişlemiş durumda. Total iki değerine bakınca beş yüz yirmi altı milyar yüz doksan milyon dolar ve total üç üç yüz yirmi yedi milyar üç yüz yetmiş milyon dolar. Ve bakın arkadaşlar, son yirmi yedi saatte yaklaşık olarak total değerinde on sekiz milyar dolarlık bir genişleme dikkat çekiyor. Bu on sekiz milyar doların dağılımına baktığımızda Bitcoin'de on iki nokta iki milyar dolar, Ethereum'da iki milyar beş yüz otuz milyon dolar ve altcoin'lerde üç milyar iki yüz elli milyon dolar olarak görülebiliyor. Ve bakın arkadaşlar, Bitcoin'de hem iki yüz günlük hem elli günlük E M A ikisini birden yukarıya doğru geçmiş durumda fiyat. Dolayısıyla burada otuz bin, otuz bir bin üç yüz elli seviyesine doğru hareketin başladığını söyleyebiliriz. Ethereum'a bakınca da bin altı yüz otuz dolar seviyesindeki direncin üzerinde yukarı doğru hareketlenme dikkat çekiyor arkadaşlar.
Grafiği dört saatlik moda alınca bin altı yüz otuzun üzerinde bu üçüncü mum kapanışı gelmek üzere ve iki yüz seanslık E M A'ya doğru oldukça yaklaşmış durumdayız arkadaşlar. Buranın geçilmesi aynı şekilde burada da iki bin dolar direncine doğru, yatay hareket bandının direncine doğru hareketin başladığı anlamına gelecek. Bol kazançlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.